Kütüphanesi. Demirtaş Ceyhun'u 12 Eylül karanlığına karşı çıkan günlerimizden anımsıyorum. 1984'te Aziz Nesin önderliğindeki Aydınlar Bildirgesi'nin kotarıcılarından, hapishaneden henüz yeni çıkmış Yalçın Küçük'ün dostu, yoldaşıydı. Yalçın Küçük kim bilir kaçıncı kez yeniden hapiste ama Demirtaş Ceyhun'un adına Sarıyer'de bir halk kütüphanesinin açıldığını duymak en çok ve en çok onu sevindirecektir. Şimdi Nazım'ın dizeleriyle, çocuk tekerlemeleriyle birlikte Reyhanlı'daki yitirdiğimiz canları kucaklamak istiyorum. Hani bir kız vardı Japonya'da, Kore'de, Vietnam'da, Filistin'de, Halepçe'de, Sarajevo'da, Cezayir'de, Ruanda'da, Haiti'de. Bugün hala Afganistan'da. Şimdi şu anda bütün Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da ve sevgili ülkemde, Reyhanlı'da 7 yaşında, 40 yaşında, binler yaşında hani bir kız, bir çocuk tekerlemelerde ölümü yaşıyor hala. İğne battı, canımı yaktı. Bam! Kapıları çalan benim, kapınızı birer bir, gözünüze gözükemem, göze görünmez ölüler. Aç kapıyı bezirgan başı, Arabistan buğdayları cane cane cane. Hiroşima'da öleli oluyor 30 yılda. 7 yaşında bir kızım, 7 yaşında bir kızım. Büyümez ölü çocuklar, büyümez ölü çocuk, büyümez ölü. Saçlarım tutuştunca gözlerim yandı kavruldu. Gözlerim yandı kavruldu. Oy. Bir avuç kül verdim de külüm havaya savruldu. Aman savruldu. Oy. Benim sizden kendim için hiçbir şey istedim yok.
Kendim için yok. Şeker bile yemezken kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı, teyze amca bir imza, teyze amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, çocuklar öldürülmesin. Şeker de yiyebilsin, şeker de yiyebilsinler, şeker de yesinler, şeker de. Emperyalizmin güdümündeki bir kurum, Birleşmiş Milletler'in küresel kapitalizmin aç bıraktığı çocuklara önerisini duydunuz mu sevgili dostlar? Ne diyor biliyor musunuz? Böcek yesinler diyor. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Börek falan değil. Böcek yesinler diyor. Proteini çok bolmuş. Türk Hava Yolları işçileri az önce şunu söylüyorlardı. Diyorlardı ki, slogan halinde söylüyorlardı. İş, ekmek olmadan, adalet olmadan barış olmaz. Hadi hatırlayın onları. İş, ekmek olmadan barış olmaz. İş, ekmek olmadan barış olmaz. Adaleti de katın. İş, ekmek, adalet olmadan barış olmaz. Şimdi ben size <laughs> genelde bu şarkı hep şeyler tarafından söyleniyor.
Evet değerli dostlar, Bilgesu Erenus'un dinletisine coşkuyla eşlik edelim. Bir izniyle bir hatırlatma yapacağım. Biraz sonra kütüphanemizin açılışı olacak Sayın Erenus'un dinletisinden sonra.
Evet, şimdi genelde devrim şarkısı zannediliyor. Bırakın ellemeyin, yoksa hemen kaldırıverirler bütün şeylerden, radyolardan, televizyonlardan. Aslında bu hepinizin bildiği bir şarkı. Bir Rus kadını bir gün bahçesine çıkıyor, tomurcuklanmış çiçekleri görüyor ve görüyor ki çiçek açmış her biri. Her biri çiçek açmış ve onların karşısında heyecanından dolayı bir şarkı söylüyor. Onu birlikte söyleyeceğiz şimdi. Eminim hepiniz ezbere biliyorsunuz. Kalin, kakalin, kakalin, kamaya, sadu yaga domalin, domalin, kamaya, kalin, kakalin, kakalin, kamaya, sadu yaga domalin, domalin, kamaya.
Spatsa Шпат зеленою, шпат положите вы меня. Luli, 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 шпат положите вы меня. Kalin, kakalin, kakalin, kamaya, saduya gadomalin, domalin, kamaya, kalin, kakalin, kakalin, kamaya, saduya gadomalin, domalin, kamaya. Ay, Krovsa duşa devisa, holyu bijetimen ya. Ay, ay, luli luli. Galiba tomurcukların çiçeklendiğini gördüğü yer burası. Ay, luli luli. Canını seveyim, canınızı seveyim diyor galiba. Ha ay luli luli, ha ay luli luli. Şpat palajite Bravo! Kakalin, kakalin, kamaya. Saduya gadomalin, domalin, kamaya. Kalin, kakalin, kakalin, kamaya. Saduya gadomalin, domalin, kamaya.
Bravo.
Sağ olun. Veda, veda.
Efendim.